Osman'da.
Ne bileyim.
<laughs> Oğlum kicklemişsin Hamza. Yalana bak.
Yok öyle bir şey yok. Hezlet diyor bende.
Vallahi
Yalan saldım sen de.
vallahi kick yazıyordu. Vallahi kick yazıyordu.
Neyse çişim vardı zaten.
Aa, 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 aa.
Aa, nereye geliyorsun?
Evet.
Ömer nereye gidiyorsun? Karşı.
Kanka sol tarafa girdim ya toprağa.
Bana sabotaj.
Sağ. Seni görmedim ya. Hasan olsaydı mutlu olurdum.
No.
Anam.
<laughs>
<laughs> Adamları zorla dışarıya attım bunu.
Ya kardeşim, sal
Hayır ben sola gideceğim diye uğraşıyorum, o sağa gideceğim diye uğraşıyorum.
Sal ya.
O ortada buluştuk.
İkimiz de hiçbir yere giremedik sonra.
Aa!
Biz kahrolduk orada ya. Benim yarışım bitti.
Sana yarıştan çıkardığıma göre devam.
Devam oğlum.
Allah.
Aa, Cengo'ya bir şey oldu. İşte az önce ben de böyle oldum Cengo. Yanlış toprağa girince. Ananı satayım.
<laughs> Kanka. Dur kaç.
Duvara sürtü sürtür. Ne haber?
Hamza'ya vuracağım zannettim ha.
Ben de uğraşacağım sandım.
Benim gidişe bir bak ya.
<laughs> Bak ya.
Oh yok.
He?
Anam anam anam.
Çok kötü bir durum ya.
Şükür.
Vurmadım biliyor musun? Vurmadım. Oha.
Duvara mı?
Kardeşim maske yer. Aynen duvara vurmadım.
Hamza.
Efendim.
Anne.
Anne.
<laughs>
Sen bana bak Cengiz. Yıkıldım yani.
Yedim.
O virajda parçalandım.
Ay.
Lastik GG oldu ya. Abandonu attım ben. Lastikle süremem yani. 3 tur 4 tur daha.
Dur ya ben kötü vurdum.
Yarışı terk etti.
Aynen biraz kötü vurdum. Ay.
O Hamza'nın araba çok güzel görünüyor lan.
Almanya'ymış bundan sonra.
Ah.
Polo niye güçsüz abi? Polo o kadar güçsüz bir araba mı ki?
Polo araba değil kanka, şeker o.
Kolu geldi.
<laughs>
Boşa bak ya. Boşa bir bak ya.
<laughs>
Benim bildiğim Rally Cross'un en iyi arabalarından biri Polo.
Abi benim Joker'im saymamış.
He, adam.
Sen Joker'i say girmedin ki kanka sen.
Sen girdin.
Girdim arkanızdaydım.
Harbi mi?
Beni kicklemenin vebali mi acaba boynumda?
<laughs>
He?
Seni kreşe gönderdi.
Üzerime iftiralar atılıyor.
Aa bu kim?
Seni kreşe gönderdi anlarsın ya.
<laughs> Olabilir.
Duramadım.
Aa. Hasan sen ne ara geldin?
<laughs> İftira ağır geldi Hamza'ya, duramıyor.
Yerinde duramadım.
Oğlum bir tane normal rally koymuşsun buraya.
Hı hı.
Full full otoban.
Ay, ay.
Hamza en sonunda bizi engelleyip Krümle Mia ile arkadaş olacak ya.
<chuckles>
Sabahtan akşama kadar Dirt Rally oynuyorlar böyle.
Niye böyle bir şey yaptın köpek?
Durabilir miyim dedim. Tam çizgide durdum.
Hadi lan.
Ama şimdi yani.
Uzaklarda bir.
Won't anything more.
Ha, araba sürerken hapşırıyorum.